Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün Edirne Bulgaristan Konsolosluğu'nu arıyoruz. Biliyorsunuz saat ikiden sonra Cuma günleri arayın diyorlar. Geçen hafta komple aradım saat ikiden beşe kadar. Yani açan olmadı. Ee, D vizemin yüz onuncu günü falan olması gerekiyor. Şimdi saat iki bir dakika var nasıl olsa meşgul zaten, arayalım. Hat meşgul diyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani ben bunu birer dakika arayla, ikişer dakika arayla hep arayacağım. Hat meşgul. Bakalım bugün ne olacak, açacaklar mı, açmayacaklar mı? Yani bu burada yapılmak istenilen ne? Anlamadım yani, bu nasıl bir meşgul hat? İç mi düşmüyor? Tamam, arayan çok var biliyoruz ama hat meşgul. Bakalım bugün neler olacak. Bugün de açmazsalar artık bilmiyorum yani, ben Bursa'da yaşıyorum. Şimdi kalkıp Edirne'ye gitmem gerekiyor. Edirne'ye gidiyorum, haber yok diyorlar. Yani normalde kırk kırk beş güne sonuçlanılan D vize işlemi yüz on gün olmuş ya, dört ay olacak. Yani böyle artık bir çıkmaza girdik. Bulgaristan e, Dışişleri Bakanlığı'nı, Sofya'yı falan da aradık. Böyle böyle dedik, bir durum var. Yani artık bu aile ilişkilerimizi etkiliyor. Yani bu nasıl bir şeydir? Oradan da sonuç alamadık. Sözde sonuç alacağımızı söylediler gruplarda arkadaşlar. Onların tavsiyesi üzerine aradık ama olmadı. Bakalım bugün arayacağız, telefonda ne diyecekler. yedi geçiyor. Görüyorsunuz açan yok arkadaşlar. sekiz oldu. Evet, bakalım bugün böyle nereye kadar gidecek? Ulaşabileceğiz mi? Ulaşınca ne diyecekler? Bakalım.
Bu şerefsizlikten başka bir şey değil. Saat dört. Yani beşte zaten, beşten sonra yok. Açacakları da yok. Gene ben aramaya devam edeceğim iki üç dakika arayla. Yani bu telefonu açık bırakmış bunlar. yüzde yüz yani bu her şey ortada. Saat dört buçuk oldu. Şu an üst üste aramama rağmen şu an yeni daha telefon çaldı. İyi günler.
Teşekkürler, buyurun.
D vize için aramıştım.
İsim?
Onur Bulut.
Henüz gelmemiş cevabı.
Henüz gelmemiş mi?
Yok cevap.
Tamam, teşekkürler. yüz beş gün mü oldu? yüz on gün mü oldu artık? Cevap gelmedi deyip duruyorlar arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Yani ben anlamadım şu an. Cevap gelmedi, cevap gelmedi. Bu cevap nereden geliyor hiç belli değil yani orası. Bu şekilde.